YouTube yayında.
Merhaba YouTube'cular, günaydın.
Instagram yayında. Ses.
Günaydın herkese.
Merhaba, günaydın. Evet, ses yoktu çünkü başlamamıştık daha, bekliyorduk.
Evet. O yüzden kaçırdığınız bir şey yok.
Bir şey yok. Kendi aramızda konuşmalarımız vardı.
Evet.
Güldük, eğlendik.
Evet.
Peki. Bugün ben haberlerden başlayayım, sonra piyasaya gelelim istersen.
Buyurun.
Değişik olsun bugün. Şimdi genelde bir tane haber var. Gersan Gerel. Bu yurt içinde yerleşik müşteriyle şarj istasyonları ve yazılım sistemleri için yine bir iş almış. 1.09 milyon euro artı KDV işin büyüklüğü. Çok büyük değil ama sürekli işler alıyor. Elit'te bir haber var. Bu grup şirketi Rüya Organik'in Rüya Organik'e kiraladığı bir Ankara Polatlı'daki taşınmaz varmış. Buna ilişkin kira sözleşmesini iptal etmiş ve Başkent Organize Sanayi Bölgesi'nde mevcut meyve işleme ve aseptik dolum hattının bu tesise taşınmasına ve meyve kapasite işleme tesisinin %50 artırılmasına karar vermiş. Yani grup şirketine o taşınmazdan çıkartıyor, kira sözleşmesi iptal ediyor, kendisi geçip kapasite artışına gidecek. Şirket için olumlu olduğunu düşünüyorum. Tezol'da da bir tane haber var. Bu İzmir Torbalı'da üretim tesisinde 4 Ekim'de bir yangın çıkmıştı. Bundan dolayı üretime ara verdiler. Şimdi 5 Ekim'de de yeniden başlamışlar fakat bu arada da hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Uluğun'da bir haber var yine. Bu Söke Değirmenciliğin Ankara ve Aydın üretim tesislerinin çatılarına kurmayı planladığı GES'lerden bu yönetmelikte değişiklik yapılması sebebiyle aslında planlanan faydanın elde edilemeyeceğini düşünmüş ve bu sözleşmeyi iptal etmiş ve alternatif GES projelerinde hayata geçirilmesi için şu anda bakıyormuş, araştırmalar yapıyormuş. Benden haberler bu kadar diyorum ve size dönüyorum.
Ve evet, yani biz dün aslında bakacak olursanız piyasada hani küçük bir artıyla kapattı endeks ama hisse ve sektör bazında bakın diyoruz ya sürekli olarak.
Verimli bir piyasa olduğunu söyleyebiliriz. Yani beklentisi olan sektör ve hisse taraflarında iyi primler, iyi marjlar yakalandı. Yani bir sürü hissede ciddi primler yakalandı. Özellikle işte BIST 100'e dahil olan hisse senetlerinde veya BIST 100 dışı hisse senetlerinde. O yüzden hani çok endeks takibi yerine bu ara biraz yine bilanço dönemine yaklaştığımız için sektör ve şirket takibiyle gitmekte fayda var gibi gözüküyor. Yurt dışından pozitif ayrışmaya devam etme ihtimalimiz var ama hani orada biraz haber akışı temkinli olmaya da gerektiriyor aynı zamanda.
Bu pozitif ayrılsak yurt dışı pozitif zaten.
Yani yurt dışı pozitif, evet, yani oradan en azından bir darbe yemeyeceğimizi düşünmek lazım.
Yemeyeceğiz.
Ben temkinli iyimserim ama hani genel bu önümüzdeki dönemdeki modumuzun piyasa anlamında hani böyle iki ileri bir geri şeklinde bir hani rally'den daha ziyade olumlu ama zaman zaman da realizasyonlarla geçireceğimiz bir dönem olacağını düşünüyorum.
Ve bu şeyi gerçekten ben de hayranlığımı bildireyim size. Hakikaten bir piyasa coşarken birden böyle haldır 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 çok olumlu da olmayan taraftasınız. Piyasa düşerken de bu sakinliğiniz gerçekten gerçekten çok böyle hayranlık uyandırıcı. Bu portföy yöneticisi nasıl olur? Metin Bey gibi olur.
Teşekkür ederiz.
Hakikaten yani.
Sağ olun.
Hakikaten iltifatları bugün size gelsin. Aksa için de ayrıca size teşekkür ediyorlar. Not almıştım. Kâr etmişler. Onu da iletmiş olayım.
Biz teşekkür ediyoruz onlara takipleri için.
Peki. O zaman bugün yukarıda bakacağımız yer, yani dün 3420-25 destek olarak tuttu. Bugün de tutacağını düşünüyorum. 3450, 3500, 3540, 3560, yani o bölgelere doğru bir hareketin devamını bekleriz herhalde bugün, değil mi?
Vadeli gayet güzel pozitif başladı.
Hı hı.
3960 0.80 yukarıda. Genellikle vadeli böyle açtığı zaman spot da şey yapıyor.
Rally olur.
Yani güzel başlıyor. Hatta küçük bir eksi başladığı zaman spot da artı, spot artı da başlayabiliyor benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
O yüzden hani spotla ilgili bu iyimser beklentileri destekliyor şu görüntü, bu açılış görüntüsü.
Peki. O zaman bizim hisselerimize geçelim. Sonra diğerlerine bakıyorum. Anadolu AGH. Akko. Kağıt da benim hep böyle çok güzel giden, hep almayı düşündüğüm ama hep yükseldikçe alamadığım Kağıtlardan bir tanesidir.
O zaman aklınızda olacağına portföyünüzde olsun.
Ama artık benim için geç kaldı.
Şimdi şöyle hisse şeyi bu düşen trendini kırdıktan sonra sürekli olarak artı kapatabilmiş. Bizim arkadaşlarımızın da buradan dikkatini çekmiş. Hatta kısa vadeli ortalamasının bile altına hiç gelmemiş bu son 3 günlük hareketinde. Güzel bir teknik var. İşlem hacmi çok fazla katılım olmadığını gösteriyor ama genellikle yatırımcılar bir süre sonra ikna oluyorlar. Büyük güçlü paranın girmesinden sonrasında. Yani ara direnç olarak 96 gibi bir direnci var. Sanki oraya kadar sorunsuz devam edebilecek potansiyeli var. Dediğim gibi işlem hacmindeki yetersiz görüntüye çok fazla takılmamak lazım. Yatırımcılar ve işte tekniği gördükçe ikna olan oyuncular, traderlar sonradan da gelebiliyorlar. Görüntü gayet güzel ve pozitif.
92.40 100 demişiz. 85.56'da stop loss.
Evet, bunları da mutlaka disiplinli bir şekilde uysun yatırımcılar diye tavsiyede bulunalım bir de.
Peki ikincisi bizim beğendiğimiz teknik olarak senetlerden diğeri mavi.
Evet, mavi bir çeşit yani gıda perakendecilerini sayarken bunu da ihmal etmeyelim. Perakendecilerin genelde işlerinin iyi gittiğini görüyoruz. Yani burada bir miktar hani tüketim ertelenmiyor. Enflasyon sebebiyle zam geleceği beklentisi burada alışverişi hızlandırabiliyor. Bir boşlukla bırakarak
Evet, gap
gap bırakmış. Yani bu traderlar için böyle bir endişe kaynağıdır. Realizasyon gelirse bu gap'i kapatır psikozu her zaman için vardır. Eğer şayet o beklentideyse yatırımcı ve işte o alsat yapanlar 74-70'in kapanmasını bekleyebilirler burada pozisyon açmak için. Temel olarak da teknik olarak da gayet güzel pozitif bir görüntüsü var mavinin.
Peki. Diğeri de Oyak Çimento.
Evet, Oyak Çimento da biraz gecikmeli de olsa piyasadan tepki yükselişini deneme için harekete başlamış gibi gözüküyor. İşlem hacmindeki <laughs> öyle zamanlama olarak hani endeksi götüren hisse senetleri önce tepki verirler.
Ancak karar. <laughs>
Sonra sırayla sektör bazında hareketlenmeler olur. Burada şurası çok önemli. 13.90, 14 diyelim. 14'ün altına kaymazsa şayet buradaki hareketin yukarı doğru çok rahatlıkla hani şuradaki dirençlere kadar 15.45'lere kadar falan gelmesi beklenebilir.
Peki. Biz de 14.70, 15.60 demişiz. Tam nokta atışı söylediniz. Peki. Diğer kağıtlara geçiyorum. Bizde soranlara.
Neden çok?
YouTube'dan Türk Hava Yolları ve Alarko diyor.
YouTube'dan evet, Türk Hava Yolları'na bir bakabilir miyiz? Gerçekten ben de şu an Türk Hava Yolları trade ettiğim için madem buradan da şey vermiş olayım.
Yani Türk Hava Yolları sen söylediğin andan itibaren ralliye kalkmış.
Evet, ya evet ben de teşekkürleri kabul edeyim biraz, değil mi? Ya o gün taban oldu ve şu an hala devam ediyor.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Güzel bir giriş noktası oldu senin söylediğin yer. O tarihten bu tarihe de sürekli olarak yükselen bir grafik çizdi.
100 lira olacak herhalde baksana.
Yani evet, 3 haneli rakamları da hak ediyor temel açıdan baktığımız zaman. Bir talihsiz kaza yaşamışlar. Geçmiş olsun onlara da. Hatay uçağında bir lastik patlaması olmuş. Ama turizm mevsimi iyi geçtiği sürece buradaki rally hareketinin devamını beklemek lazım. Yolcu akışı hem transit yolcu akışında hem Türkiye'ye doğru bir yolcu akışı var. Dolayısıyla şu anda hani rüzgar tabiri caizse uçakların arkasından esiyor ve hızlanmalarını sebep veriyor. Yani görüntü çok parlak. Burada artık hani senin yorumuna ihtiyacı olan bir grafik. <laughs> Ben bir şey söyleyemiyorum.
Hektaş'ta Sasa'ya döndü hakikaten <laughs> ona benzedi.
<laughs>
Artık ne yani? Buradan girilir mi? Tabii bunun cevabı bende de şu an için zor. Trader olarak evet girilir ama temel olarak baktığımda da FK'sı falan hala ucuz gözüküyor.
Ucuz. Evet.
Yani evet çok gidiyor, çok gitti diyorum. Ben de kendim bazen ama bakıyorum sonra ya hala daha potansiyel var. Kârı çok iyi gelecek. Neden olmasın deyip devam ediyorum açıkçası ben de.
Aynen öyle.
Peki Alarko diyelim.
Evet.
Holding.
Alarko ilginç. Şuradaki hareket, şu iki günlük sert düşüş, özellikle şu tavan kapatması tavan elektrik fiyatlarının belirlenmesiyle beraber oldu. Burada beklentilerin altında bir fiyat açıklandı. Ondan sonrası hisseyi negatif olarak bir seyir içerisine girdiğini gördük. Sonrasında şirketin açıklamaları ve bir takım şeyleri olduğu, yani KAP bildirimleriyle. Burada ilginç, yani küçük bir sembolik de olsa bir geri alım programı başlattılar. Yani vardı zaten, onu sürdürdüler Alarko Holding'de ve şirket KAP bildirimleri yaptı. Bu açıklanan fiyattan dolayı negatif etkilenmeyeceklerini ve tam tersine belirsizliğin ortadan kalkıp daha yakından bir hesap daha kolay bir hesap yapabileceklerini bildirdiler.
Kalkacağım. Doğru.
Ve de şeylerine, yöneticilerine hisse senedi opsiyonu veren bir promosyon programı da yapacaklarını söylediler.
Güzel.
Dolayısıyla şirket yönetimi daha önce hiç görülmediği ölçüde yatırımcı dostu davranmaya başladı.
Duyarlı. Piyasa dostu.
Yeni yatırım planlarıyla ilgili basın açıklama da yaptılar. İşte bir takım yeni, daha önceden olmadıkları sektörlerde var yatırım yapacaklarını açıkladılar ki bu şeydeki elektrik piyasasındaki borç kapamayla ilgili de orada ciddi bir borç azaltımına gidiyorlar ve ekstra bir ellerinde bir kaynak yaratmış olacaklar. Bununla yeni sektörlere yatırım yapacaklar.
Dolayısıyla şu görüntü düşen trendini de üzerinde kapatmış da bir görüntüsü var Alarko Holding'in. Şayet hani şu şeyin altına kaymayacak olursa, teknik tarafta konuşacak olursa 61-60'ın altına kaymayacak olursa buradaki hareketin devamı beklenebilir diye teknik tarafta hani biraz böyle stres yaratan bir düşüşler, tabanlar oldu ama sonrasında toparlayabildi hisse.
Peki. Trabzon Limanı dün konuşmuştuk. Bugün Manas'a bakalım mı?
Diye konuştuk.
Birkaç gündür soruluyor. Ben de atlıyorum galiba.
Manas Enerji, açıkçası enerji sektöründe ama bilmediğim bir şirket. Hissede sadece hani şey var, taban yapmaya çalışan yatayda bir uzun orta vadede bir görüntü var. Yani çok anlamlı bir şey çıkmıyor bundan açıkçası. Ama şu son hareketler hani kısa vadede sanki satış baskısının azaldığını, sadece alıcıya ihtiyacı olduğunu gösteriyor.
Yeni bir alıcıya ihtiyacı var diyebiliriz.
Evet.
Peki yine değişik BRLSM
Birleşim mühendislik.
Birleşim Mühendisliği.
Burada rally yapmış ve sonrasında da sanki düzeltmeye girmiş gibi yataylaşan bir trendi var. 12.60 destek noktası olarak bakmak lazım. Yani kısa vadede yani yükseliş trendi devam ediyor. Biraz böyle aşırı alım bölgesine gelmiş. İndikatörlerini görmeden ezbere konuşuyorum ama işlem hacmindeki şeyde artışla ilginin devam ettiğini de gösteriyor. Yani teknik olarak
Teknik olarak aslında hala devam ediyor diyebiliriz.
edebilir. Yani hani şu şeyin altına gelmediği sürece, 12.60'ın altına gelmediği sürece sanki burada pozisyonda açmakta da bir sakınca yok gibi.
Piyasanın iyi olduğu zamanlar stop olmamakta fayda var diye düşünüyorum ben bu tip durumlar için.
Evet, yani artık o hani şeyi
Gerçi piyasaya ne kadar katılır onu da tabii biraz bu senetler bazen katılamayabiliyor ama çok ayrışıyor.
çok ayrışıyor. Yani endeks hissesi değil, yani 30 endeks hissesi değil. O yüzden çok farklı davranabiliyor bu piyasalarda hisseler.
Peki. Yine bir bugün size çok değişik senetler sormak istiyorum. HKTM.
Yani küçük bir şirket olduğunu biliyoruz. Halka arzdan bu tarafa da popülerliğini kaybetmemiş ve kar realizasyonları da sınırlı kalmış, kendine yeni alıcıyı çekebilmiş bir görüntüsü var.
Düşmemişti ama gerçekten.
Ama tabii teknik analiz yapmak için verisi yeterli değil. Yani buradan bir şeyler şey yapmayalım.
Gerçekten de değil. Mavi ortalama üzerine kaldığı sürece de satılmaz diyerek mesela ben genel anlamda ben de böyle yorumlardım mesela.
Evet, evet.
Peki. O zaman birkaç tane enerji sorusu geliyor. Ak Enerji.
Ak Enerji'de yani enerji şirketleri arasında favori bulduğumuz bir şirket olmamasına rağmen teknik görüntüsü gayet başarılı. Yani şurada yataydan çıkan bir görüntüsü var. 2.80 üzerinde kaldığı sürece burada da yükselişlerin devamını beklemek lazım.
Peki.
Tofaş Fabrika var YouTube'dan, istersen onu bir konuşalım.
Tamam.
Evet, Tofaş Fabrika'da orta vadede yataydan çıkmaya ve yükseliş trendini denemeye çalışıyor. Ama her seferinde de satışla da karşılaşıyor. Burada hani 97,5'un üzerinde kalabilirse şayet burada bu beklentiyi realize karşılayacak bir gücü kendinde bulabilir. Aksi takdirde hani her yatay bandın üzerinde çıkışında satışla da karşılaşmış. Çok böyle şey değil. Tamam kırmış artık bundan sonra yolu açık diyemiyoruz. Biraz bu şu seviyeyi takip etmekte fayda var.
Biraz dikkat edilmeli diyorsun.
Evet.
Peki diğeri neydi Makro'cum? Evet.
Derlüks Yatırım Holding. Bu şirkette hani deri şirketi olarak halka açılan ama sonradan holding yapısına dönüşen bir transformasyon geçiren bir şirket. Açıkçası çok iyi bildiğimiz bir, takip edebildiğimiz bir şirket değil. Teknik olarak yardımcı olalım. Burada da düşeni kırdıktan sonraki hareket oldukça sert ve halen daha sonlanmış değil. Yükseliş trendi devam ediyor hissede, Derlüks'te.
Peki. Devam ediyorum. Safkar Otomotiv.
Safkar soğutmacılık değil mi?
Evet.
Otomotiv, evet.
Hı.
Burada da hani kısa vadede yatayda trend yapı oluşturamamış bir görüntüsü var. Bir yani yükseliş trendinden bahsetmek için şöyle bir şey çizilebilir. Şuradan şöyle bir yükseliş trendi çizilebilir. Olan pozisyonlar için 9 TL'nin altına gelmezse bozmamakta fayda var.
Peki size Teknosa'yı soracağım diye. Çok uzun zamandır bu kağıtta böyle yatayda kaldı ve kurtulamıyor bence. Son Teknosa.
Teknosa. Yok, yatayda değil ise.
Yok, gayet güzelmiş, değil mi?
Evet. Yani yükseliş trendi devam ediyor. Son ikinci çeyrek bilançosu da birinci çeyrek gibi parlak geldi. Son yapılan şeyler etkili oluyor. Yani hissedeki hani sermaye enjeksiyonu yapıldı biliyorsunuz holding tarafından. Finansal borçları azaltıldı. Online'da yatırımları başladı. Yani ben yakından takip ediyorum, şirkette güzel değişim şeyleri var. Sadece zor bir sektörde iş yapıyor.
Evet, gerçekten öyle.
Rakip çok fazla. Hem online iş yapan rakipler çok fazla, hem mağazacılık yapan rakipler güçlü, dünya çapında şirketler var. O yüzden hani biraz böyle riskli bir piyasada iş yapıyor ama iş planlarına falan baktığımız zaman gayet tutarlı planları var. Hani izlemek lazım. Başarılı oldukça da piyasa bunun mükafatını da verecek diye düşünüyorum.
Peki. Yunsa.
Yunus aynen yükseliş trendine devam ediyor.
Devam.
Bir sıkıntısı gözükmüyor. Hani düşüşler alım fırsatı olarak kullanılıyor.
Doğru düzgün düşmemiş bile zaten.
54.70. Evet, yani işte şu endeks satış yerken o hani bankacılık sektörüyle ilgili sıkıntılar yaşanırken bir satış yemiş, 48'e kadar geri çekilmiş ama oradan da bırakmamış yatırımcıları, peşini takip etmeye devam etmişler.
Peki. YouTube'da yine Cemtaş.
Çemtaş. Ya hisse şöyle ucuz bulduğumuz başarılı işler yapan oto yedek parça üreticilerine ham madde sağlayan bir şirket. Kendisi de yedek parça üretimi yapmaya da başladı. Uzun vadeli bir arsa alımları oldu. Demek ki burada büyüme planları da var. Bu yatırımların ileride yapma planları da var. 35.30 direnci kırılırsa şayet burada yeni bir yükseliş trendi başlatabilir ama şimdilik yatayda. Biraz sanki demir çelik sektöründeki hisselerde bir tukaka durumu var.
Evet. Dün de söylemiştiniz.
Buna da demek ki demir, evet yani
Devir onların devri değil şu an diye.
evet yani buna da sanki o yüzden pek fazla yüz verilmiyor ama bilançosu hani 3. çeyrek bilançosu şey olursa, beğenilirse oradaki direncin kolaylıkla kırılacağını ben söyleyebilirim. Hani demir çeliklerin arasında Çemtaş'ın görüntüsü kötü değil. Hani diğerlerini de şöyle bir göz gezdirecek olursak şayet Ereğli, Kardemir ve İsdemir'in arasında yani kötü bir görüntüsü yok.
Evet. Onu soracaktım tam. Yok. Evet.
Evet, daha güçlü duruyor yani onların arasında. Belki de hani kaliteli çelik üretiyor olmasından, katma değerli çelik üretiyor olmasından, bir de sektöre, otomotiv sektörüne özgü ürünler üretmesinden kaynaklı daha pozitif gözle bakılıyor.
Hı hı. Peki Türk Telekom, Turkcell son şey demişler, Metin hocamızın en beğendiği 3 hisse demişler ama Metin hocamız genelde sektör söylemeyi tercih ediyor diye cevaplasam ben yanlış yapmış olur muyum?
Yani söylüyoruz onu, sürekli olarak söylüyoruz.
Genelde söylüyor zaten.
Onların arasından yaptığımız seçimleri de bahsediyoruz. Türk Telekom 11.70'teki direncini kırmazsa çok ilgimizi çekmez.
O zaman Metin Bey yarın söylesin 3 hisse. Yarına bırakalım.
Söyleriz.
Yarın da söylerim.
Zaten hani yatırım...
Arkası yarın gibi olsun. Bugün söylemeyeyim.
Evet, az sonra.
Az sonra gibi olsun. Yarın.
Evet.
<laughs> Yarın da senetleri söyleyeceğiz. Yarın gelirseniz 3 tane senet ismi söyleyeceğiz.
Peki.
Tamam. Görüşmek üzere.